Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee kalplerimden gördüğünüz gibi zaten bugün sizlerle beraber hardcore serisi başlayacağız. Ben birazcık kötü oynuyorum Minecraft. CraftRise benim için daha iyidir ama yine bir deneyeceğiz. Ölürsek zaten biliyorsunuz yani ben birazcık kötü oynuyorum dedim şimdi. <coughs> Neyse ben şunu sonradan keseceğim. Seni sonra bırakacağım koyuncuk. Şöyle kesmezsek olmaz bir odun. Arkadaşlar zaten kalplerimden görüyorsunuz. Zorlayıcı modda olduğumuz için, yani hardcore modunda olduğumuz için hiç creative falan da geçemeyiz. Yani video dışında falan şey demeyin bize yani. Video dışında kastın, yani creative'den aldım falan demeyin. Ben niye bunu koydum ya? Şunları koyalım. Şunu da şöyle. Tak. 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 Dur bir tane de şey yapalım. Şöyle. Baltamızı da yaptığımıza göre artık bunları etini alabiliriz. Tavuklarını da yiyelim. Tavuklar. <gasps> Vuramadım vuramadım, çok gıcık oldum. Gel buraya. Abi zıplayacaktım, zıplayamadım. Ağacın şeyine takıldım ya. Abi neden vuramıyorum? Arkadaşlar onu kesmeyeceğim ya. Biraz da taş kazalım. Alta in. O ikinci katmanda çıktı. Şöyle kazalım birazcık. sekiz tane kazdık ama. Birazcık dediğimizde sekiz tane ya da on tane. Bir tane daha kazayım, tamam. Şimdi şuradan bir tane daha çubuk yapıyorum. Al. Koy. Aa. Tamam. Şimdi yukarı çıkabiliriz. Şunları şuraya koy. Tamam.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? İşte böyle olursun. Ben şunları biraz sonra pişiririm. Pişiririm. Pişirir. Oo. Ah, hayır. Hayır. Abi o birazcık iki tane fazla olmadı mı ya? İki tane olmanız birazcık sıkıntı değil mi? Patlayın. Patlasana. Ha, patlayacak. Ay. Oy. Çok bana bir açıldı ve X P de geldi. Şu bloklarımızı da alalım. Beleş blok. Aha. Ben buradan çok korkuyorum ya. Hiçbir şey gözükmüyor zaten. Aa, demir var şurada. Hiçbir şey gözükmediği için de te- tedirgin konuşamadım abi. Ben birazcık şöyle en iyisi şey yapayım. Aa, zombi geliyor. Hadi öl. Heh, tamam. Aa, benim canım nereye bu kadar indi ya? Ne bu kadar karanlık? Meşale de koyduk ama karanlık hala. Buradan bayağı bir demir çıktı. Aa, mavi çiçek. Tam burada canavar mı var? Ne alaka? Allah! Hayır! Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Arkadaşlar demiştim her an ölebilirim ben. <gasps> Oy. Öyle bir korktum ki. Abi orada öldüm biliyor musunuz demin arkadaşlar. Görenler söylesin. Öyle bir korktum ki demin.
Şöyle. Koy. Aa. Ay ben bütün demirlerimi kullandım. Oğlum ben de bunları pişiririm. Dın dı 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 dın. Demirlerimi kullandım diyorum ya. Şunları ver bana. Demirleri koy. Demirler önemlidir. Yemek de önemli aslında ama. Birazcık yiyeceğim pişmeden önce ama olsun. Aa, bak. Her yere meşale koydum ama bir türlü şurayı açamadım. İki tane oldu. Bir tane daha bekleyeceğim. Heh, bir tane kazma. Çak. Atamıyorum yine. Abi yetmeyecek. Bir tane daha var ama. Yetmeyecek. Koy. İşte şundan keseyim diyecektim de. Heh, tamam burada var. Tek yedim. Tek attım. Tek at yedim ne ya? Ama tek yiyeceğim belli. Bir tane daha koyun. Aa, yumurta çıktı. Yumurta çıktı ne? Civciv çıktı işte, civciv. Ama çok tatlı. Şunu alalım, ondan sonra gidelim abi yanımıza. Tamam. Birazcık odun toplayalım abi. O önemlisi çünkü. Allah bak.
Burada köy var mıdır acaba? En çok senin etin doyuruyor. İnekçik. Tutuşur alevler, yaran var. Arkadaşlar bir şey de söyleyeceğim. Ben on tane demir bulmadan bu videoyu bitirmiyorum demişimdir. O sırada hiç demire çıkmaz. Hep elmas çıkar. <laughs> Önündeki en saçma şey budur abi. Direkt elmas set oluruz direkt. Allah. Bunu toplayalım. Belki bir basarız. Ha? Basar mıyız? Bence o kadar yaşayacağımızı düşünmüyorum ben. Bak şurada biraz daha var. Abi akşam oldu ya. O ne be? Oraya ben mi koydum? Galiba ben koymuştum. Aa, burada lav var. Allahu Ekber. Ben bir kalkan mı yapsaydım acaba ya arkadaşlar ha? Bir kalkan yapmak iyi olurdu sanki ha. Şurası kaldı. Şurada kıralım. Tamam. Dur dur. Şuraya. Ee, ne koyacaktım ben? Ne yapacaktım ya? Bak ne? Heh, tamam, kalkan yapacaktım ben. Şöyle şöyle şöyle. Kalkanımız hazır. Tabii elinden bırakmak lazım.
Ben ne yapıyorum ya? Yanlış koydum. Heh. Şuraya şunu koy. Ee, tahtalarımızı al. Şunları koy. Heh, tamam. Aa, bir tane creeper gelse bu arada çok kötü olur diyecektim. Her yer creeper dolu lan. Arkadaşlar şurayı görenler var mı bak? Tam ekranın şurasında görenler varsa, yani orada bir sürü creeper var. Sıkıntı. Burada zombi var zaten. Zombi şey ettim. Tamam abi. Ee, başka ne pişirebiliriz? Şunları pişireceğim. Çiğ eti. Ben şu creeper'lardan çok korkuyorum ya. Her an beni öldüreceklermiş gibi. Bak şurada var ha. Bakın şurada tarafta da var. Şurada, şurada da var. Burada bakın. Bir de şurada zaten var. O ne be? Köylü zombi galiba. O ne ya? Anlamadım ben onun ne olduğunu göremiyorum ki. Neyse arkadaşlar burada bitirelim, yoksa her an ölebiliriz biz. Ben şundan da çıkayım şöyle. İzlediğiniz için sağ olun. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.